Ve sevgili Yengeç burcu, yükselen yengeç ve ay burcu yengeç olanlar, bakalım bu hafta seni neler bekliyormuş. Şöyle bir sen de odaklan bakalım kartlara. Düşün bakalım neler beklediğini Yengeç burcu. Kupa Prensi, Kupa Dörtlüsü, beklediğin kişiden bir mesaj geliyor. Gecikmeli de olsa geliyor. Ee, bir aydır beklemişsin, çok beklemişsin ama gelecek. Ee, sana şöyle bir bahaneyle gelebilir. Ailevi bazı sıkıntılarım vardı gibisinden. Hani sen de bunu yer misin bilmiyorum ama aslında doğru söylüyor olacak. Aileden yana bazı problemlerim vardı. İşte o yüzden seni arayamadım. Aslında hep aklımdaydın falan, böyle şeyler anlatarak e, gelmeye hazırlanan birisi var burada sevgili Yengeç Burcu. Mahkeme kartı, değnek prensi ve kupa şövalyesi. Burada çok açık seçik bir yüzleşme var yengeç. Öyle bir yüzleşme ki karşı karşıya geliyorsun, sanki biriyle kozlarını paylaşacaksın. Şu olabilir bak, bu ailevi problemli olan insan olabilir. E, madem öyle benim de bazı sıkıntılarım var deyip böyle bir sanki yüzleşiyorsun, o sana bir şey anlatıyor, sen ona bir şey anlatıyorsun. Ama en azından ortada konuşulmadık bir şey kalmıyor. Her şey açık açık ortaya dökülüyor, gözüküyor. Yıldız kartı, değnek kraliçesi. Bak bak. Şimdi burada senin hayatında e, çok güzel giden bir şeyi baltalayan bir insan var. Bu insan yılan gibi bir şey. E, ne zaman iyi bir şey yapsan bu gelip senin hayatını baltalıyor. Olmaz diyor, şöyle diyor, böyle diyor. E, bu insan iş yerinden birisi olabilir, çevrenden birisi olabilir. En büyük özelliği baltalıyor olması ve böyle bir gücü de var yalnız. Baltalama gücü var. Ee, sen mi onu bu kadar yüz vermişsin, nereden bu yüzü bulmuş bilmiyorum ama e, bu enerjisi var ve hayatında güzel giden şeyleri baltalama enerjisinde. Peki bunu başarabilecek mi acaba, ne olacak diye baktığımda kendisinin başarısız olacağını söylüyor ama daha önce başarılı olmuş Yengeç Burcu. Daha önce sen bu kişi nedeniyle bazı şeylerden mahrum kalmışsın ve istediğin bazı şeyler olmamış ve hep o kişi nedeniyle olmuş bu. Ee, sen sonradan onun ne olduğunu anlayıp onu hayatından uzaklaştırmışsın ama yine de o gelip şansını deniyor senin üzerinde. Acaba bu sefer de yine baltalayabilir miyim diye yine şansını deneyecek ama hiçbir şekilde şurada hiçbir şekilde e, sana ulaşamayacağını söylüyor kartın mesajı. Peki devam edelim bakalım. Para onlusu, para prensi. İş konusunda yapmak istediğin bir şey var, yapacaksın ama diyorsun ki hani bu kadar uğraştığıma değer mi? Aslında diyorsun bu işi yapsam buradan güzel de bana para gelir ama bu kadar yorulduğuma değecek mi acaba gibi e, bazı düşüncelerim var. İki iş arasında kalmış olabilirsin. Bir tanesi sanki hani e, çok rahat rahat yapacağın bir iş, böyle kafan çok rahat olacak, kalbin çok rahat olacak. Diğeri biraz daha zor ama daha çok para kazandıracak olan bir şey. Bu ikisi arasında kalmışsın. Evet, kalmışsın. Kolaya kaçma Yengeç Burcu, bir anlaşma yapıyorsun.
Ve zor olanı seçiyorsun. Evet, zor olanı seçiyorsun Yengeç burcu. Zor ama daha yüksek kazançlı olanı seçiyorsun. Zor yoldan gideceğini söylüyor. Biraz e, böyle kendini sıkacaksın ama buna değecek diyor kartın mesajı. Peki devam edelim bakalım. Şimdi burada senden üçüncü kişiyi saklayan birisi var. Şu anda aşk hayatında olabilir bu kişi, seninle iletişim kuruyor olabilir. Bir şekilde yeni tanıştığınız, belki aşk hayatına yeni yeni böyle girmeye çalışıyor ama bu kişinin hayatında üçüncü bir kişi var. Senden bunu saklıyor, üçüncü kişiyi saklıyor. Sen bunu hissetmişsin ve demişsin ki hani bunda bir şey var ama ne olduğunu çözemiyorum. Bunda bir şey var ama ne demişsin. Ne olduğunu kartlar gösteriyor, başkası. Üçüncü bir kişi var bu kişinin hayatında. Ee, aslında bu kişiyle sanki bitmiş, İlişkisi çoktan bitmiş ama bağlantı devam ediyor. İletişim bazında devam ediyor gözüküyor. Ee, ve hani kalıcı bir bitiş için kendisi de uğraştığını söylüyor. Keşke hani to- toptan bitse, tamamıyla bitse de ben de kurtulsam modunda ama henüz bunu başarmış değil. E, çünkü karşısındaki insan bunu kolay kolay bırakmıyor. Böyle bir enerjisi var. Şu anda biriyle yeni tanıştıysan, sana şüpheli hareketleri varsa böyle bir geliyor bir gidiyor gibi. Evet, üçüncü kişi var ama zaten bitmiş bir süreç olduğunu söylüyor. Peki yengeçler, devam edelim. Bu arada biliyorsunuz değil mi? Canlı görüşmek isterseniz bu mümkün. Canlı karşılıklı görüşüyoruz. Web sitemizden aşağıdan üye oluyorsunuz. Sorularınızı soruyorsunuz. Canlı bakıyoruz. Kupa Kraliçesi, Kupa Dokuzlusu. Bak, geçmişte kalmış birisi var burada ama geçmişte kalmayı pek kabullenemiyor kendisi. Yani e, ben diyor geçmişte kalmış olamam. Bittiğini kendisi kabullenmemiş. Belki sen bile diyorsun ki hani bu kişiyle çoktan bitti ama o bitirmemiş hiçbir şekilde. Tekrar sana adım atacağını söylüyor. Çünkü ikiniz ona göre bir ilişki yaşamalısınız ve yarım kaldı süreç. Sen bu kişiyi tanıyorsun Yengeç Burcu. Çok eskilerden tanıdığım bir kişi. Bana bu kişiyle ilgili bir ipucu ver, bir mesaj ver. Bana bir mesaj ver. Kim bu? Yani geçmişinde kalmış ama kalamamış da birisi. Ruhunu alamazlar diyor. Sanki birbirinize karşı böyle çok yoğun hisler, bir çekimler, bir şeyler hissetmişsiniz. Fakat sonra işler değişmiş ve başladığı gibi bitmemiş ya da başladığı gibi devam etmemiş görünüyor. Her şeye rağmen biz birlikteyiz demek istemişsiniz. Her şeye rağmen. Ama e, diğer insanlar, ailen ve sevdiklerin belki bir karşı çıkma, belki bir imkansızlık nedeniyle bu ilişki zora girmiş ama hala seni unutmamış olan ve geçmişte kalmayı da kabullenememiş olan birisi var. Bu kişiden yana e, bu hafta bir haber alabilirsin sevgili Yengeç Burcu.
Güneş ve ay kartı. Aa, çok güzel. Maddi açıdan harika bir gelişme var. Sanki hani parasal anlamda önündeki bütün engeller kalkacak. Parasal anlamda çok güzel bir başlangıç yapacaksın. İki şey bir araya gelecek. Hani olmaz denilen şeyler bir araya gelecek. Belki de bir e, haber alacaksın. O haberle birlikte harekete geçeceksin. Bu bir iş haberi olabilir. E, ve parasal anlamda seni düzlüğe çıkartacak olan bir yola gireceğini söylüyor sevgili Yengeç Burcu. Peki bana mesaj ver bu haftayla ilgili. Benim arkadaşım neyi bilmesi gerekiyor? Bana mesaj ver, bana bilgi ver diyorum. Bu haftayla ilgili sen de odaklan sevgili arkadaşım. Ve hala abone değilsen aşağıdan abone ol ve mesajları almaya gel, beraber niyet edelim bu hafta için. O da yalnız. Bak belki birisiyle ilgili düşünüyorsun. Onun hayatında birisi var mı, ne oluyor, ne bitiyor? O da yalnız diyor kartlar. Onun da hayatında kimse olmadığını söylüyor. Adalet diyor. İlahi adalet yerini bulacak diyor ve belki de terazi burcuyla ilgili tuttuğum bir şey var, bir dilek var. Burcu yükselen terazi olan birisiyle ilgili olabilir. Hak yerini mutlaka bulacak diyor. Ve burada kolaya kaçmaman gerektiğini, bazı şeyleri zamana bırakman gerektiğini ve zaman içerisinde mutlaka ve mutlaka karşılığını alacağını söylüyor. Ve iyilik her sorunu çözmez diyor bak. İyi olmak her zaman bir sorunu çözeceği anlamına gelmiyor. Bazen kötü bilinmek de gerekir. Bazen e, kötü olmak gerekebilir. Yani iyi davranacağım, aman beni iyi bilecekler, aman yanlış anlamasınlar derken kendini yıpratıyor olabilirsin. Bazen kötü bilinmek daha iyidir. İyilikle çözemediğin sorunları bazen sessizlikle çözebilirsin sevgili Yengeç Burcu, böyle gördüm. Şimdi eğer ki bireysel anlamda sorularınızı sormak, karşılıklı canlı görüşmek isterseniz aşağıdan sitemize üye olup bize sorularınızı gönderebilirsiniz. Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Sizi çok seviyorum. Tekrar görüşmek üzere.